Çok önemli. Ee, hadisler neden dinin kaynağı olamaz? Aslında bu sorunun cevabı dediğim gibi çok basit. Çünkü Kur'an'a göre dinin tek kaynağı vardır. O da Kur'an'dır. Hadislerin dinin kaynağı olamayacak olmasının sebebi hadislerin sadece hem Kur'an'la hem kendi aralarında hem de akıl, mantık ve insan fıtratıyla, insan yaratılışıyla çelişiyor olmaları değil. Kur'an'ın doğrudan bize dinin tek kaynağının Kur'an olduğunu söylemesidir. Yani hadis rivayetleri çok makul, mantıklı şeyler olsalardı da e, Kur'an'la örtüşen takım rivayetler var şüphesiz ama yani büyük çoğunluğu da Kur'an'la örtüşüyor olsaydı yine de dinin kaynağı olamazlardı. Çünkü dinin tek kaynağı vardır. Onun da dinin sahibi olan Yüce Allah Kur'an'da, kitabında zaten bunu ifade etmiştir. O da Kur'an'dır. Yani bunun da altını çizmek çok önemli. Çünkü bazen de şöyle düşünebiliyor insanlar. Yani siz hadislerdeki bazı olumsuz olabilecek ifadelerden dolayı bütün hadisleri reddediyorsunuz. Halbuki işte Kur'an'a uygun olan hadisler var. Onlar da dinin kaynağı olabilir. Şimdi bakın hocam, bir hadis rivayeti eğer ki Kur'an'da olmayan herhangi bir şeye ekleme veya çıkarma yapıyorsa bu kesinlikle Kur'an dışı ikinci bir kaynak olarak kabul edilemez. Ama yani Peygamberimiz hiç mi Kur'an dışında bir şey söylememiştir? Şüphesiz söylemiştir. Bugünlük hayat içerisinde herhangi bir konuyla ilgili olabilir. Kendi e, düşüncesini ifade ederken, Allah'ın ayetlerine hareketle insanlara öğüt nasihat verirken, insanlar arasındaki bir problemi çözerken, onlara yine o noktada nasihat verirken ya da Allah'ın ayetlerinin ve Allah'ın ona bahşetmiş olduğu hikmetin ortaya çıkardığı o bilgelik neticesinde Allah'ı, Allah'ın e, evrende yaratmış olduğu güzellikleri, e, neden Allah'ın hayatımızın merkezinde olması gerektiğini, Allah'tan daha önemli hiçbir şeyin olmadığını, örnek bir inananın, Müslümanın nasıl olması gerektiğini anlatıp tarif ederken mutlaka arada kendisi de bir takım şeyler söylemiş, cümleler kurmuş olabilir. Ama bunları söylerken Allah'ın ayetlerini ifade etmek üzere kurduğu cümlelerden ibarettir. Ve bu cümlelerin kendi kişisel görüşü olmasının ötesinde ümmeti bağlayıcı ya da dini anlamda hüküm koyucu bir e, içeriğe sahip olması söz konusu değildir. Peygamberimizin böyle bir iddiası da yoktur zaten. Eğer ki insanların zannettiği gibi Kur'an-ı Kerim dışında herhangi bir kaynak, rivayet kitapları, işte hadis kitapları e, ya da mezhep imamlarının görüşlerinin oluştuğu kitaplar, eğer ki dinin ikinci kaynağı olsaydı, Peygamberimizin en başta kendisine isnat edilen bu hadis rivayetlerini kayda aldırması gerekirdi. Eğer ki insanların iddia ettiği gibi Kur'an-ı Kerim hadisler olmadan anlaşılmayacak bir kitaptıysa ya da insanların iddia ettiği gibi Kur'an-ı Kerim dışında Peygamberimize hadis rivayet kitaplarında geçen hadisler de vahyedilmişse o zaman bizzat Peygamberimizin Kur'an'ı kayda geçirttiği gibi bu hadis rivayetlerini de kayda geçirtmesi gerekirdi. Eğer bunu e, yapmamışsa Allah'ın kendisine vermiş olduğu elçilik vazifesini tam olarak yerine getirmediğinin e, ifade edilmesi gerekir ki böyle bir şey de zaten Kur'an'a baktığımızda söz